Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim. Modelim yine tığ işi ve çok basit yürüyen bir model. Arkadaşlar yine modelimiz tığ işi. Çok güzel, çok kibar bir model. Şöyle bir yakından da göstereyim. Şimdi video yapımına geçmeden önce mutlaka yakın çekim yapıyorum ki ekran almak isteyen arkadaşlar olursa alabilsinler rahatlıkla diye. Evet, modelimiz bu şekilde ve gayet basit arkadaşlar. Tek sıra halinde ilerliyor. Abartısız 2 günde bitirip kullanabileceğiniz bir model. Şöyle bir ekran almak isteyenler olursa yakın çekim yaptım. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Yazmamın renk tonu açık pudra. Kodunu şu an bilmiyorum. Fakat açık bir pudra. Daha sonra renk tonlarım mor, zümrüt yeşil ve krem rengini tercih ettim. Bu tür renkler bayağı bir pudra rengine yakıştığını düşünerekten. Evet, model bilgilerim bu şekilde. Tığ işi yazma örneğimiz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapımına geçelim. Şöyle şuraya model olsun diye yapıyorum. Herhangi bir tığ battığımdan battım. Yeşiller farklı olabilir arkadaşlar. Sadece dediğim gibi modeli sizlere açıklamak adına yapıyorum bu yazmaya. Şöyle hemen ipimi sabitledim. Şöyle bir görün diye. Evet, orta boyutta. Evet, orta boyutta bir örümcek çekiyorum. Şöyle ipimi iki doladım tığımı arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, üçüncüsüne, üçüncü tığ battıma battım. Şöyle 2 çıkardım, 2 ve 2 çıkarmış oldum trabzan. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat, 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Bir pıtırcık, minik bir pıtırcık oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3. Aynı şekilde dibine battım. İkinci pıtırcığımı oluşturdum. Tekrar 1, 2 ve 3. Yine pardon arkadaşlar, iki pıtırcığımı yaptım. Şimdi bunu şurada bir örümcek çekmiştik ya. Bakın araya iki arası var. Şuradaki ilk baştaki aradan batıyorum tığımı. Ve son defa üçüncü pıtırcığımı yonca gibi yapmış olduk. Şimdi yokuş aşağı alabildiği kadar sık iğnelerle aşağı doğru ilerliyoruz. 3, 4 ve son defa 5. Evet. Şöyle battım arkadaşlar. Bu şekilde Bir tane daha yapacağım arkadaşlar sizinle. Video süremin uzun olmasını istemiyorum. 2 tane yeterli bu benim için. Şöyle tekrar örümcek çektim. İpimi 2 doladım tığımı. 1, 2, 3. Üçüncü tığ battıma battım. 2 çıkardım. 2 çıkardım. Son defa 2 çıkardım. Evet. Bu şekilde. Şimdi bakın 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar dibine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın şurada örümcek çektiğimiz zaman iki boşluk var. Şuradaki başına battım tığımı. Yoncamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi yokuş aşağı sık iğnelerle iniyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, şöyle tekrar tığ battımın dibinden batıp buraya sabitledim. Evet arkadaşlar, model bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi tek sıra gideceğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde devam edecek modelimiz, çimenimiz, yani yazmamızın yemeni. Böyle isterseniz öncelikle yemeninizin çimenini bitirin. Daha sonra papatyaları tek tek yapıştırabilirsiniz. Ben bunu biraz ilerleteyim arkadaşlar. Siz de biraz yapın. Daha sonra papatyalarımızı yavaş yavaş vurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ben çimenini biraz yaptım. Dediğim gibi düz mantık devam ediyor. Hemen hep tek sıra şeklinde bu şekilde devam ediyor. Hiçbir farklı bir işlem yok arkadaşlar. Çimenini sadece bu şekilde düz gidiyoruz. Şimdi papatyalarımızı yapıştıracağız. Şöyle ben sarı bir renk, hardal tonlarında bir renk aldım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, araya 3 mesafe koyacağım. Yani 3, 1, 2, 3. 3 daldan sonra 4. dalıma ben çiçeğimi yapıştıracağım. Ya da şöyle yapalım. Modelin ne kadar yakın mesafe olursa o kadar hoş durduğunu düşünüyorum. Ben 2'den sonra 3. dalıma çiçeğimi, papatyamı vuracağım. Şöyle bakın. Modelimin ters yüzüne çevirdim arkadaşlar. Tekrar 1, 2, üçüncüsüne. Şöyle bakın. Buradaki pıtırcığımın dibinden battım. Şuraya ipimi sabitledim. Şimdi toplamda 6 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. 6 zincir çektim. Şu pıtırcığımızın ilk başındaki yine tığ battıdan Evet, sonra hemen şu dibinden batıyorum. O kadar sıkı yapmışım ki arkadaşlar, tığım batmıyor resmen şu anda. Evet, şuraya da yuvarlak bir yuva oluşturdum. Şöyle bakın, tekrardan ön yüzüme çevirdim modelimi. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2 zincir çekiyorum. Burada 3 kanatlı bir yonca yapacağız trabzanlar halinde. İpimi 2 doladım. Bakın oluşturmuş olduğum yuvaya batıyorum. 2, 2 ve 2. Tekrar ipimi 2 doladım. Evet, ipimi tekrar 2 doladım arkadaşlar. Bakın. Aynı yuvama batıyorum. Kameram bugün inatlaşıyor benimle resmen. 2 ve 2. Tekrar devam ediyorum. Şöyle 2 aldım, tekrardan ipimi doladım. Aynı yuvaya battım. 2, 2 ve 2. Son defa. Trabzanlara hakim olduğunuz için hızlı geçiyorum. Şimdi dörtlü bir trabzan yaptım. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Hemen dibinden batıp ilk kanadımı sabitliyorum. Bu şekilde tekrar 1, 2 ve 3. İpimi 2 doladım. Şöyle ben aynı yuvaya batıyorum. 2, 2 ve 2. Tekrar 2, 2 ve 2. Tekrar 2, 2 ve 2. Son defa aynı yuvaya batıyorum. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Şöyle bakın, ikinci kanadımı oluşturmuş oldum. Şimdi devam ediyorum son kanadımı yapmaya. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Şöyle dibinden batıyorum. 1, 2 ve 2. Burayı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Artık hakimsiniz. Her kanatta toplamda 4 trabzan olacak. Böylelikle modelimiz daha güzel duracak. Şöyle 3 zincirim, 4 tane trabzan yaptım. 1, 2 ve 3 zincirimi çekiyorum. Şöyle dibinden batıp son kanadımı sabitledim.
Evet arkadaşlar, bu şekil. Şöyle çiçeğim bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Dediğim gibi mantık düz mantık arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yapayım arkadaşlar. Bugün kameram bayağı bir inatlaştı benimle. Evet. Dediğim gibi zeminimiz düz bir şekilde ilerlemektedir. Daha sonradan çiçeklerimizi tek tek belli aralıklarla yapabiliriz. Model çekimi bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle hemen yapmış olduğum örneği getireyim. Evet. Bakın ben bu modelde aralarda 3 tane yuva bırakmışım. Dördüncüsüne papatyamı yapmaya başlamışım. Ama şu an örnekte 2 araya 2 koydum. Daha güzel duracağını düşündüm. Siz isterseniz, dilerseniz şuradaki sayı 1, 2, 3 değil de 4, 5 falan olabilir. Tamamen sizin tercihiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Anlamayan arkadaşlar videoyu geriye sayıp yapabilirler. Dediğim gibi düz mantık devam ediyor. Ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan kullanıcılarım var. <laughs> Görüyorum. Ben emek harcıyorum arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. O yüzden abonelik ücretsizdir tamamen. Yeni videolardan veya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Elinizde işte yapmamı istediğiniz yazma örnekleri, tığ işi falan varsa atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.